Merhabalar çocuklar. Bugün sizinle toplama işlemi yapmayı öğreneceğiz. Toplama demek bir şeyi arttırmak, çoğaltmaktır. Toplama işleminin işareti ise artı işaretidir. Artı işareti. Bu işareti gördüğümüz zaman toplama işlemi yapmamız gerektiğini anlayacağız. Şimdi sizin öncelikle şöyle benim yumurtalarım var. Bu yumurtalarımı önce sepete koyuyorum. Şu anda yumurta kabım boş. Yumurta kabımı yumurtalarla dolduracağım. Yumurta kabıma önce 2 tane yumurta koydum. Şu anda yumurta kabımda 2 tane yumurtam var. 2 tane daha yumurta koyduğumda yumurta kabımda toplamda kaç yumurta oldu? 1, 2, 3, 4. Yumurta kabımda toplamda 4 yumurta oldu. Yumurta kabım dolmadı. 4 yumurtam var. Yumurta kabıma 2 tane daha yumurta ekliyorum. 1, 2, 4 yumurtam vardı. Yumurta kabıma 2 tane daha yumurta eklediğimde toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 tane yumurtam oldu. Benim bir tane muzum var. Bir muz daha aldığımda kaç tane muzum oldu? 1, 2. 2 tane muzum oldu. Ben meyve yemeyi çok seviyorum. Muzları yedim, doymadım. Oo, 2 tane karpuzum var. Bu 2 tane karpuz bizim eve yeter. Ama bana 2 tane daha karpuz lazım. Çünkü ben misafirliğe gideceğim. Bu 2 karpuzumun yanına 2 karpuz daha ekledim. Benim toplamda kaç tane daha karpuzum oldu? 1, 2, 3, 4. Toplamda 4 karpuzum oldu. Ayılar en çok hangi meyveyi sever? Armut. Şimdi düşünün ki çok aç bir ayımız var. Bu ayımızı önce ben 1, 2, 3. 3 tane armut verdim. Ama ayı bu armutları yedi, doymadı. Daha fazla armut istiyor. O ki ayımız doymadı. Bu armuta 3 armut vermişti. 3 armut daha verdim. Toplamda kaç armut yemiş oldu bu ayımız? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 tane armut yemiş oldu. Burada kaç tane elmamız var? Sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane elmamız var. 4 tane elma benim. 4 tane elmam var. Ben elmayı çok seviyorum. Bu elmaların da hepsini yedim. Ama hala canım elma yemek istiyor. Bana Batıkan da 4 tane daha elma yemem için getirdi. 4 elmam vardı. 4 elma da Batıkan getirdi. Kaç tane elmam oldu? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 elmam vardı. 4 elma da Batıkan getirdi. Toplamda 8 elmam oldu. Evet. Yaz meyvelerinden şöyle yaz gelse de havalar biraz daha ısınsa da yesek o meyveyi. Biraz böyle etrafı tüylü tüylü oluyor ama çok güzel bir meyve. Şeftali. 5 tane şeftalim var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane şeftaliyi kendi evim için aldım. Ama ben yine bir misafirliğe gidiyorum. Elim boş gitmek istemiyorum. Bir 5 tane daha şeftali alıyorum. 5 şeftalim vardı. 5 şeftali daha aldım. Sayalım. Toplamda kaç şeftali almışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 şeftalim vardı. 5 şeftali daha aldım. Toplamda 10 şeftalim oldu. Böyle çok güzel bir çiçek bahçem var. Rengarenk çiçeklerim var bu bahçede. Bu bahçeme önce bir tane kelebek kondu. Beyaz bir kelebek. Sonra kelebek yalnız kaldığı için çok üzgündü. İki arkadaşını daha çağırdı.
1, 2. Bahçemde kaç kelebek oldu? 1, 2, 3. Bu kelebekler arkadaşları çok seviyormuş. Arkadaş edinmeyi, bir sürü arkadaş olmasını çok seviyormuş. 3 kelebek vardı. 3 kelebek daha çağırdılar bahçeye gelsin diye. 3 kelebeğim vardı. 3 kelebek daha koyuyorum bahçeme. 3 kelebeğim vardı. 3 kelebek daha koydum. Sayalım bakalım kaç kelebek olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bahçemde 6 kelebeğim oldu. Şimdi bahçemde 6 kelebeğim var. Yine arkadaş istiyor bu kelebekler. O zaman 2 tane daha kelebek koyuyorum. 1, 2. 6 kelebeğim vardı. 2 kelebek daha koydum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 kelebeğim vardı. 2 kelebek daha koydum. Toplamda bahçemde 8 kelebek oldu. Yine arkadaş istiyormuş bu kelebekler. 8 kelebeğim var şu anda bahçemde. Ben bahçeme 3 kelebek daha koyuyorum. 1, 2, 3. Bahçemde 8 kelebeğim vardı. 3 kelebek daha koydum. Sayalım kaç kelebek olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bahçemde tam 11 tane kelebek olmuş.